Arkadaşlar bizim de şansımıza lan motoru yıkattık. Geldik. Ufaktan böyle tane tane yağıyor. Şöyle köşeye bir yere çekelim. Şey altı falan yok mu ya? Saçak altı diyeceğim de yapacak bir şey yok abi. Şuraya bırakalım. Gerekli işlemleri de halledelim ya. Evet arkadaşlar, buraya plakaya giriyoruz. Altına kilometreyi. Evet. Bizim çaldı. Merhaba. 190 lira tutuyor arkadaşlar. Kartla falan ödeme seçeneği var da bir 4 lira ekstra ücret alıyorlar. Abi nakit varsa nakit indir. Yoksa yani olmayabilir veyahut da şey de yapabilirsiniz. Yani nakit yoktur, kartla ödersin. Veya yoktur gerçekten. Kartla çektirirsin, yapacak bir şey yok. Şimdi arka tarafa geçeceğiz. Arkadaşlar çağıracak bizi. Ondan sonra bakalım. Kaç? 4-5 yıl önce falan gelmiştim. Böyle değildi ya. Şöyle bir şeyler yok. İçeri giriyorduk hemen. Şey yapıyorlardı. Dediğim gibi gidona falan bakıyorlardı. Farlara, lastiklere geç. Şasi numarasına bakıyorlardı, geç. Alalım abi, sıra bize geldi. Hadi bakalım. Biz geçebilecek miyiz bakalım patır patır. Aynen, ufak bir yer var zaten. Motorlara ayrılmış. Hemen kavradık abi muhabbeti. Kurtarıyor mu artık? Kurtarmıyor değil mi?
Al abi, al al. Tam sağla al abi. Tam sağla al abi, kurtarıyor. Al al al. Abi gel abi.
Evet. Uzun kısa öyle gidiyor. İşte farlara bakıyor, yeterli mi değil mi diye arkadaşlar. Kısalara baktı, uzuna baktı, değerlendirdi. Çıkarken nasıl çıkacağız buradan?
Dörtlü yak abi.
Motoru iki ayak daha kaldır abi. Motorun altını aç abi.
Ben 80'le oynayanı gördüm Eren. 80'le oynayanı gördüm.
Tamam abi, tamam. İndir abi aşağı.
İndirelim abi.
Ver abi doğru. Bas abi ön freni. Motor böyle aşağı doğru yaylan. Sol yap abi. Direksiyonu sol yap.
Sol mu?
Sağ yap. İndir aşağı abi.
İniyorum.
Al abi.
Aldık abi. Ne kadar sürdü? 2 dakika falan. Biz de yerimizi alalım. Şu fren test alanı.
Araya girince ilk önce arka frene bas abi.
Tamam. Şimdi ön galiba. Aynen düşürmüş, daha yeni aldı.
Kalk abi şimdi ikisine birden bas, önü aç abi.
Okey.
Tamam şöyle müsait bir yere park etmek abi.
Tamam kardeş. Eyvallah. Aynen öyle arkadaşlar. 5 dakika sürdü. Bazen şey oluyor. Şimdi bazı yerlerde kask zorunlu. Kimi yerde şey de istiyor. Dizlik de isteyebiliyor. Mont isteyen olmuş. Ya kask getirmeyenler için Esenyurt'taki muayene istasyonunda kasklar var. Yani kask getirmediğiniz sürece geçemiyorsunuz. Muayene esnasında da görmüş olabilirsiniz. Dizlik vardı. Şimdi üstümde yağmurluk var. Şurada montum var. Ne olur ne olmaz abi. Benim ruhsat galiba.
Tamam geçti abi.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Aynen. Uzun kısa hatalı geçti. Sıkıntı yok. Ufaktan yağmur çiseliyor böyle tane tane. Bu şekilde arkadaşlar. Esenyurt'a gelirseniz 10 dakika falan, bilemedin 15 dakika. Hafta sonu gelmemeye çalışın. Tabi son gün ise de yapacak bir şey yok. Muayenemizi de yaptırdık. Çok şükür 2023'e kadar kafa rahat. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.